Evet. Yine ben yine ben geldim. Şimdi bu oyunda kusura bakmayın, ses olmayacak oyundaki. Yani oyunun sesi olmayacak. Şimdi şunu şöyle yapsak. Ha. Ama altı arıyor. Hadi bakalım. İnşallah oyunu sevmiştiniz. Yani seviyorsunuz. Ay konuşalım, neyse boşverin. Ee, şunu şöyle yaptık hadi. Tamam, sıkıntı yok. Yok, yeterli. İnşallah oyunu seviyorsunuzdur. Çünkü ben bunun ben bunu yükledim de işte ben eskiden bayağı bunu oynuyordum. Evet, ben bunu oynuyordum ama şöyle ki bu arada şunu söyleyeyim. Ben bu oyunu yani altıncı bölümün videosunu gelecek ne? İkinci bölümünde ses, yani benim sesim ge- gelemeyecek, kusura bakmayın o yüzden. Şimdi bunu şuraya koysak. Hmm. Şimdi bunu koysan oraya. Evet, şimdi altı bin sekiz yüz mü? Yuh. Evet. Tövbe. Ee, bekliyorum şurada ağacı. Şurada zaten süresi var, görüyorsunuz. Aha geldi. Bak şimdi koyalım şunu şuraya. Hadi hadi hadi. Hemen de bir şey gelme ya. Tövbe yine para geldi. Bu ne lan? Okey.
Yani bu oyunda tek amacınız araba beklemek ve arabaya şu hani parçalı şu makine, ondan da bu kamyona geçip boşaltıp yeniden geliyor. Haydi bakayım, makine geldi. Bu ne yapıyordum? Bakayım şimdi. Ha şimdi bir, bir saniye. Ha. Bu hemen kaç dakika olmuş, hemen bir bakayım. Beş buçuk dakika bitirsem çok güzel olur. Hemen kadar. Bu saat onda gelecek diyor. Ah, basma lan basma, bir dur. Bir dakika. Ondan şöyle okey. Anam salim uyuştu. Sattım. üç bin lira biriktirmemiz gerekiyor. Yok ama. Hmm. Sonra şu kamyonu da yüklenmek üzere galiba. Bunda bayağı güzel şey çıkar diye tahmin ediyorum. Hadi bakayım. Haydi. Ben bir şunu ben bir yükselteyim. Evet şimdi. Görevlendir tabii.